Three, two, one, zero. Ignition. And liftoff.
Sevgili izleyiciler, kıymetli, meraklı zihinler. Bursa'da Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'ndeyiz. Bu merkezde uzayın derinliklerine adeta yolculuğa çıkacak, düzenekler ve simülatörler eşliğinde unutulmaz deneyimler yaşayacaksınız. İşte bu ilk bölümde insanoğlunun hayallerine kavuştuğu anı, uzaya ilk insanlı yolculuğu ve astronotların bu yolculukta yaşadıkları belli zorlukları anlatacağız. Buyurun. Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'nin giriş katındaki havacılık sergisindeyiz. Arkadaşlar, şimdi bu iki modülü tanımaya çalışacağız. Ayrıca uzaya çıkan ilk insanı, uzay yarışını ve dünyanın ilk insanlı roket uçuşunu kimin gerçekleştirdiğini yakından öğreneceğiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya en iyi uzay teknolojisini kimin geliştirebileceğini görmek için yarıştılar. 1957'de Rusya Sputnik 1 isimli dünyanın ilk uydusunu uzaya gönderdi. 1958'de Amerikalıların uzaya gönderdiği ilk uyduysa Explorer 1 oldu. Sovyetler Birliği pilotu ve kozmonotu Yuri Alexeyevich Gagarin tarihler 12 Nisan 1961'i gösterdiğinde Vostok 1 uzay aracıyla uzaya çıktı ve dünya yörüngesindeki turunu tamamladı. Gagarin böylece uzaya çıkan ilk insan oldu ve uzay çağını da tabii ki başlattı.
Vostok 1, 2 saatten kısa süren bir yolculukta dünyanın yörüngesinde dönen ilk uzay aracıydı. Uzaya giden ve dünyanın yörüngesine çıkan ilk insan kendisini neyin beklediğini bilmiyordu. Doğrusu uzayın insan vücuduna ne yapacağını kimse bilmediği için kontrol ekibi bütün uçuşu yerden idare etti. Uzay aracındaki manuel kontroller fırlatmadan önce kilitlendi. Tüm uçuş yer personelinin kontrolü altındaydı. Vostok 1 uzay aracı kozmonotu yeryüzüne yaklaşık 7 kilometre kala fırlatarak dünyaya paraşütle dönmesine izin vermek için tasarlandı. 1962'de John Glenn dünyanın yörüngesine çıkan ilk Amerikalı oldu. Mercury projesi ABD'nin insanlı ilk uzay yolculuğu projesidir. John Glenn, Mercury Friendship 7 modülüyle dünyanın yörüngesinde dolanan ilk Amerikalı ve uzayda güneşin doğuşunu ve batışını gören ilk insan oldu. Astronot güvenli bir şekilde okyanusa iniş yapmadan önce minik uzay aracıyla yerkürenin etrafını 3 kez dolanmıştı. Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'ne gelen ziyaretçiler burada uzaya fırlatılma hissini adeta iliklerine kadar yaşayacak. İşte yanında durduğum bu modül Amerikalı astronot John Glenn'in uzaya fırlatıldığı modülün aynısı. İşte şimdi ben de bu modüle gireceğim. Bakalım bu dar sıkışık alanda John Glenn neler yaşamış. İşte Friendship 7 modülünün içine giriyorum. Ve bakın ilk anda bizi burada bir koltuk karşılıyor. Bu koltuktaki yük sensörü geri sayımı başlattı.
8, Ateşleme serisi başlatılıyor.
Roket motorunun sesini duyabiliyoruz ve geri sayım bittiğinde fırlatılma başlamış oluyor.
Tebrikler astronot arkadaşım. Bu görevi başarıyla tamamladın. Şimdi yerini sıradakine devredebilirsin.
Görev başarıyla tamamlandı. Koltuktaki yük sensörü geri sayımı tetikler. Ardından sürükleyici, gürültülü bir roket motoru sesi ve titreşimli koltuk efektiyle roket fırlatma deneyimi simüle edilir. Bir ses ve ışık gösterisi yaşanır. John Glenn'in o sıkışık dar alanda uzaya fırlatılmasını ve kontrollerini nasıl gerçekleştirdiğini anlayabiliriz.
10, 9, 8, 7. Ateşleme serisi başlatılıyor. 5, 4, 3, 2,
1969'da ise Apollo 11 görevinin Saturn 5 roketiyle Amerikalı Neil Armstrong ayda yürüyen ilk insan oldu. Türk roket adamı Lagari Hasan Çelebi icat etmiş olduğu yaklaşık 60 kilogramlık barut macunu ve 7 kanatlı roketiyle Sarayburnu'ndan Sinan Paşa Köşkü'ne kadar uçan ve Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kardeşi olan Lagari Hasan Çelebi tarihi adını yazdırmış ve o dönemin unutulmaz kahramanı olmuştur. Arkadaşlar, bütün bunları ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız hepinizi buraya, Bursa'daki Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz. Bu arada unutmayın, istikbal göklerdedir.